Havran'dan sonra ikinci pazar yeri burası. Yol kenarında. Yani büyük olarak aslında çok var irili ufaklı da. Dediğim gibi burada köylülerin yapmış olduğu, kendi bağından bahçesinden yetiştirmiş olduğu meyve sebzeler, reçeller, turşular, karadut suyu, pekmez, bal, buna benzer ürünler satılmakta burada. Çok eskiden beri burası var. Burası buranın en büyük yol kenarı pazarı diyebiliriz. Biraz aşağıda buna benzer bir yer daha var. Hemen hemen bunun yarısı kadar. Özellikle tatil dönüşünde veya bu yoldan geçerken özellikle evine gidenler için iyi bir alışveriş yeri. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de kaynak suların bulunması. Gördüğünüz gibi dağdan gelen bir su. Buraya da şekil yapmışlar. Yeşilçam artistlerin isimlerini yazmışlar. Aradığınız hemen hemen her meyve sebzeyi burada bulmanız mümkün. Eve giderken alışveriş yapmak için güzel.
Üstü orman, ortası yol, karşısı orman. Bugün 1 Kasım. Biz de İstanbul'a dönüyoruz. Her zaman olduğu gibi buraya uğradık ve eşim fasulye almış, üzüm alıyor, bir şeyler <laughs> alıyor. Mutlaka buradan bir şeyler alıp gidiyoruz. Bizim için bir rutin oldu.